Sayın Başkan, bizi kurtar. Altın değerinde, altın değerinde su içiyoruz, su.
Abdest alıyorsun, su bitiyor. Su gerçekten çok önemli.
Sağda kaldı, çok güzel. Kaldır o sağda çok fena soyulduk.
Her ay suyun, suyun şeyi metreküpü her ay artıyor ya. Yazık günah yani.
Bu saatler iptal edildi.
Suyumuz kontrolü, pilimiz tükeniveriyor.
Kullandığım su parası iki yüz on iki lira, fatura altı yüz seksen dört lira. Bu ne ya?
Bunları biz her yüklediğimizde vergi kesiliyor. İki gün sonra yükledim, bir daha kesiliyor.
Bir daha.
Bunları bir çözüm.
Abi şu faturalar, su faturalara bir çözüm bul be.
Bunun kışı böyleyse bizim yazımız su parası bu sene birer milyardan aşağı olmayacak.
Her su yükleyişimizde bu maskenin şeyinde hep bir artış yirmi lira, on beş lira. Yani bunlara bir el atmanızı düşünüyorum.
Bizim bir sorunumuz var başkanım. Bizim bu derdimizi bir çare bulun.
En pahalı suyu biz kullanıyoruz. Bizi kurtarın.